Gelin size Philips Airfryer'ın sevdiğim 5 özelliğini anlatayım. Artık her marka bildiğiniz gibi Airfryer üretiyor. Bu da Philips'in modeli aslında, iki hazneli. Burada mesela patates kızartabilirsiniz. Buradan tavuğunuzu, balığınızı, filetonuzu, şnitzelinizi falan pişirebilirsiniz. Burada timer'la böyle temperature ayarı var. Buradan mesela bütün böyle yemek pişirme modları falan, ısıtma, soğutma falan fark etmez. Bunların hepsini yapabiliyorsunuz burada. Stickerlı bant şey yapmışlar. Buradan anlaşıldığı üzere her türlü şeyi ayarı yapabilirsiniz burada. Yani patatesinizi kızartabilirsiniz, tavuğunuzu pişirebilirsiniz, butunuzu, şnitzelinizi, göğüs, kalça, ne ararsanız ne bulursanız onun hepsini böyle yapıp burada pişirip çok güzel ziyafet çekebilirsiniz. Gerçekten çok güzel. Rapid Air teknolojisi var burada. Havayı böyle eşit şekilde yayarak eşit şekilde pişirmesini sağlıyor. Her taraftan tavuğun, balığın ve patatesin de olsa buraya isterseniz buraya böyle fark etmez koyabilirsiniz. Gerçekten çok güzel. Bir de bunların bazıları Philips'in uygulamasından böyle app'inden kumanda ediliyor. Yani böyle telefonunuza yüklüyorsunuz uygulamayı, açıyorsunuz. Oradan timer'ınızı, temperature'ınızı falan fark etmez. Hepsini ayarlayabiliyorsunuz. Gerçekten çok güzel airfryer'ları var Philips'in. Bu da başka modelleri. Bu böyle küçük olanlar. Bizim aldığımız bunun kadar böyle küçük olmasa da onu göstereyim ben size. Bizim aldığımız hangisi? İşte Tefal Airfryer. Burada Easy Fry Grill and Steam teknolojisi var. Hem buhar hem de kızartma falan yapabiliyorsunuz. Bizimki bu. Ama asıl test konuğumuz şu Philips Airfryer'lar. Şuradan başlıyor. Şuradan böyle şey yapabiliyorsunuz. Buradan hepsini, hangisini beğendiyseniz satın alabilirsiniz. Gerçekten hepsinin ayrı ayrı özellikleri var. Patatesleriniz, tavuğunuz falan her şeyinizi böyle ayrı ayrı özelliklerde kızartabiliyorsunuz. Nasıl olmuş yorumlara yazmayı unutmayın.